Evet arkadaşlar merhabalar. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz üç D yayınlarından arkadaşlar. Konumuz üçgende açı. Üçgende açı. Sınava uygunluk on üzerinden sekiz diyeyim. Zorluk da arkadaşlar on üzerinden dokuz. A Y T tarzı bir soru arkadaşlar. Ee, yani T Y T'de bu tarz sorular çok gelmeyebilir. T Y T'de biraz daha çok yorum sorusu geliyor arkadaşlar. A Y T tarzı bir soru. Videoyu durdurun arkadaşlar, çözmeye çalışın. Bakın lütfen benim seçtiğim sorular öyle çok sıradan soru olmadığı için videoyu durdurun. Önce şansınızı bir deneyin, bir çözmeye çalışın. Yani sorunun zorluğunu bir görün, bir kalitesinin farkına varın. Yani direkt izlemeyin. Direkt izlerseniz öyle çok ciddi bir faydası olmaz size. Biraz uğraşırsanız daha iyi olur. Çözebildiyseniz eyvallah ama çözemediyseniz kesinlikle çözümüne bakın arkadaşlar. Hadi bakalım çözmeye çalışalım. Demiş ki A B, B C, C D eşit B C D açısı yüz dört, A D C altmış sekiz. Buna göre A B C açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda genellikle eşkenar üçgen, üçgen oluşturmaya çalışacağız. Peki eşkenar üçgen nasıl oluşturabiliriz? Ya buradan altmış sekizden şöyle sekiz derecelik bir açı alıp eşkenar üçgen oluşturacağız. Ya da ilk aklınıza sizin şu geliyordur arkadaşlar. Bakın şu gelmiştir muhtemelen. Şurayı şöyle birleştirirsek. Şurayı şöyle birleştirdiğiniz zaman ne olur? İşte tepe açısı yüz dört olan bir ikizkenar üçgen. Şunları bulursunuz ama bunlar size sonra devamında bir şey vermeyecektir. Bu olmadı. Dediniz ki tamam bu olmadı. Ne yapalım? Eşkenar üçgen oluşturalım. altmış sekizden alabilirseniz o da olmayacaktır. Şu yüz dörtten acaba eşkenar üçgen oluşturmak için şöyle arkadaşlar şöyle bir alayım şu şekilde. Diyorum ki şurası şöyle mesela kırk dört derece olsun. Şuraya ne, ne kalsın arkadaşlar? altmış derece kalsın. Tamam. Şimdi böyle buradan kırk dört derece aldıktan sonra hemen şu üçgeni gördünüz. Hemen iç açılarını toplayın. yüz sekseni eşitleyip şuradaki açıyı bulun arkadaşlar. Ben buna K noktası diyeyim. Topladınız ne yapar işte arkadaşlar? yüz on iki yapar. yüz seksenden yüz on iki çıkarınca bakın burası da arkadaşlar altmış sekiz olur. Bakın bu üçgen ikizkenar oldu. O zaman ikizkenarsa hemen diyorsunuz ki bu iki çizgi ise burası da iki çizgi. Sonra ne yapacaksınız? Sonra bakacaksınız ki, sonra bakacaksınız ki arkadaşlar ben şurada B ile K'yı şöyle birleştirdiğim zaman, şimdi iyi bakın şu üçgene, bakın içini tarıyorum. Sanki bu üçgen tepe açısı altmış derece olan bir ikizkenar üçgen gibi. O zaman siz şununla şunu hemen bulursunuz. Nasıl buluyordunuz? yüz seksenden altmışı çıkardınız. yüz yirmi, ikiye böldünüz. altmışa altmış. Bakın ne çıktı? Bu üçgen bir eşkenar çıktı. Ha bir de aklınızda bulunsun arkadaşlar. İkizkenar bir üçgenin herhangi bir açısı altmış derece ise o artık eşkenar üçgen olur. İster te- tepe açısı olsun, ister taban açılarından bir tanesi altmış derece olsun. O direkt eşkenar üçgende olur. Bakın ne oldu? Burada tepe açımız altmıştı. Taban açılarımız da altmışa altmış geldi. Yani bu bir eşkenar üçgen çıktı. O zaman eşkenarsa hemen bakın B K'nın da şu kenarlara eşit olduğunu gö- göstermeniz gerekiyor. Çünkü buraya iki çizgiyi koymazsanız bu üçgenin ikizkenar olduğunu farkına varamazsınız. O zaman soruyu çözemezsiniz. Tamam, sonra ne yapalım? Bunun ikizkenar olduğunu gördünüz. Ne yapalım? Hemen şuradaki doğrusallıktan dolayı hani şurası hepsi yüz seksen diye arkadaşlar. Ne yapalım? Topladınız yüz yirmi sekiz. yüz seksenden yüz yirmi sekizi çıkardınız. Burası da ne yapar arkadaşlar? elli iki. E, ikizkenar olduğunu az önce söylemiştim. Burası da elli iki. Topladığınız yüz dört. Burada ne kalır arkadaşlar? yetmiş altı kalır. O zaman X açısı A B C açısı. Bakın şurası hepsi altmış ile yetmiş altının toplamı yüz otuz altı yapar. Cevabım A şıkkı olur arkadaşlar. Evet, güzel bir soruydu. Dediğim gibi zor bir soruydu. Yani oradan kırk dört derecelik açı almak, eşkenar üçgen oluşturmak belki aklınıza gelmeyebilir ama yani yine de aklınızın bir kenarında, kenarında bulunsun. Bu tarz e, sorularda genellikle eşkenar üçgen oluşturmaya çalışırız biz. Görüşmek üzere yine. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.